Basamak analizi videomuzu bitirdik. Bunun adına basamak çözümleme dedik. Bir önceki videomuz bu işin en zorlu kısmıydı. Bu işte en ayırt edicilerin yer aldığı kısımdı. Burada biraz daha rahatlayacağız. Uzun bir videoydu. Önemli sorular vardı. Yine burada da işin bir başka boyutunu göstereceğiz. O yüzden ayrı bir başlıkla bol miktarda soru çözeceğiz ve basamak çözümlemeye hoş geldin diyoruz. Hep beraber bakalım bu işin içinde neler çıkacak. A B iki basamaklı sayısını yazmış. Rakamlar bulundukları yerlere göre değer alıyorlarsa o halde biz ne yapacağız arkadaşlar? Birler basamağında B var, birle çarpacağız. Onlar basamağında A var, onla çarpacağız. on A artı B şeklinde ifade edeceğiz. Bakın tekrar ediyorum, A A iki basamaklı sayısı. Ben normal şartlarda olsa şöyle diyorum. bir A on A direkt on bir tane A yazıyorum. Ama yeni başlıyoruz, tek tek söylüyoruz. on A artı A, ondan sonra on bir A diyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. A B C üç basamaklı sayısını yazıyorum. yüz A artı on B artı C şeklinde ifade ediyoruz bunu. Yüzler basamağında A var, yüzle çarptık. Onlar basamağında B var, onla çarptık. Birler basamağında C var, birle çarptık. Yine buradan söyleyelim. yüz on bir, tersten söylüyorum. yüz on bir tane A var. Uzun uzun da açabilirsin. yüz A artı on A artı A şeklinde de söyleyebilirsin. dört basamaklı olunca ne oluyor? Tabii ki bu binler, yüzler, onlar, birler basamağı olduğu için olayı son derece basitleştirebilirsin. bin tane A artı yüz tane B artı on tane C artı D şeklinde ifade edebiliriz. İşte burada küçük dikkat edilmesi gereken şeyler var. Onları da bir mavi kalemle gösteriyorum. Bakın yüzler basamağında üç var. Öğrencim burayı izler misin? Bak öyle etrafında bir şey bırakma. Sadece buraya odaklan. Sadece burayı izle. Başka bir şeyle uğraşmıyorsun. üç yüz artı on A artı B. Sevgili arkadaşım aslında bunu şöyle söyleyebilirsin. Şu on A artı B dediğin iki basamaklı sayı olduğu için biz direkt bunu üç yüz artı iki basamaklı A B. Bu A çarpı B değil. Anladın mı? Uzun uzun açmaya da gerekmeyecek bazen. Soruda bize buna ulaşmamızı isteyecek. Biz direkt yazacağız. Onu da sorularda göreceğiz. A B beş sayısına bakıyorum. Bakın yüz tane A artı on tane B artı beş. Şimdi ben bunu on parantezine alırsam on A artı B artı beş şeklinde ifade ediyorum. Peki on A artı B kimdi? A B iki basamaklı sayısıydı. Yazarken nasıl? on A B artı beş şeklinde ifade ediyoruz. O halde bu ikisine özellikle Birer tane yıldız atıyorum. Bunların önemli olduğunu gör. Şimdi biraz pratikleştirelim. Metin Hoca'dan sana bir mesaj geldi. Mesaj kutusunu açalım. Bildirimleri aç arkadaşım. A B iki basamaklı sayısı kimdi bu? on A artı B. B A iki basamaklı sayısı kimdi bu? on B artı A. Yarın öbür gün soru çözerken A B ile B A'yı gördüğünde bu on bir tane A artı B demek. İstersen yukarıdan aşağı toplarsın. Yine on bir A artı on bir B, sonra on bir parantezine alırsın. A artı B şeklinde yazarsın. Bakın yanında yine var. Bu kim arkadaşım? on A artı B. Bu kim arkadaşım? on B eksi A. Şimdi özür dilerim, artı A. Şimdi söylüyorum, on A'dan bir A çıkınca dokuz tane A kaldı. Bir tane B'den on B çıkınca dokuz tane B kaldı. Bunu dokuz parantezine alınca ne oldu? A eksi B geldi. Demek ki A B artı B A, bunu direkt pratik olarak on bir tane A artı B, A B eksi B A'yı da yine pratik olarak dokuz tane A eksi B şeklinde ifade edebilirsin. üç basamaklı sayılarda da kullanacağız. Nasıl diyeceğiz? yüz A artı on B artı C. Burası yüz B artı on C artı A. Burası yüz C artı on A artı B şeklinde ifade ettik. Sevgili arkadaşım, bunları taraf tarafa toplarsan yüz A, efendim on A bir A topladım kaç etti? yüz on bir tane A, yüz on bir tane B, toplarsan yüz on bir tane C. Bunu da yüz on bir parantezine alırsam A artı B artı C şeklinde ifade edebilirsin. Ama beni dinle. Ben soru çözerken şunu kullanıyorum. Diyorum ki yüz A, bir A daha yüz bir, on tane de burada yüz on bir. Bak A yüz on bir. on B, yüz B, bir B. Bu şekilde de yapabilirsin. Uzun uzun açmak. Evet, sana böyle öğrettiler biliyorum. Sen bunu yapıyorsun. Yapmayınca kendini rahatsız hissediyorsun. Ama farklı soru tipleri geldiğinde de işin içinden çıkamıyorsun. O yüzden Metin Hocan'ı dinliyorsun. Rahat ol. Geldik. <clears throat> Birinci sorudayız. A ve B şeklinde şıklara bölmüşüz. Birinci soruda bize X, Y ve Y X iki basamaklı doğal sayıları için demiş. Yani bunu özellikle belirtmek zorunda, buraya dikkat edeceksin. iki. X, Y'den Y X'i çıkartmış. Ben bunun kim olduğunu biliyorum. dokuz tane X eksi Y olduğunu biliyorum. Kime eşit? kırk beşe. Peki ben bunun her iki tarafını dokuza böldüğümde X eksi Y kaç oldu? beş oldu. X eksi beş, X eksi Y beş olduğuna göre yazılabilecek X Y iki basamaklı sayılarına bakalım.
Şimdi y'ye sıfır veremezsin. Çünkü sıfırla başlayan iki basamaklı bir sayı yok. O halde kaç vermek zorundasın en az? Y'ye bir vermek zorundasın. Ay bir de elimle siliyorum var ya, annem görse çok üzülecek. Buraya bir, buraya altı, yazacağın sayı altmış bir, altı eksi bir. Buraya yedi, buraya iki, yazacağın sayı yetmiş iki. sekize üç, yazacağın sayı seksen üç. dokuza dört, yazacağın sayı doksan dört. İşte bu sayıların toplamını sormuş. Toplayalım. dört, bir, beş, üç, iki, beş, hoba. Kaç etti? on. Elde var bir. Efendim on. Öyle mi? on sekiz, yedi daha yirmi beş, altı daha otuz bir, yani üç yüz on etti değerli arkadaşlar. İşlem hatası yaparsak siz orayı hemen düzeltin videonun dışında. Geldik B şıkkına. X Y artı Y X ifadesinin yüz otuz iki olduğunu söylemiş. Ben ne diyorum? Bak böyle on x, bir x tamam hiç gerek yok ya. Bunların toplamlarının kim olduğunu gördün. on bir tane x artı y, onun da yüz otuz ikiye eşit olduğunu biliyorsun. yüz otuz ikiyi on bire bölelim. yüz otuz ikiyi on bire böleceğim. Acaba kim bana yardımcı olacak? Tabii ki kimse. Herkes <laughs> kendi başının çaresine bakacak. yüz otuz iki on bire bölünce kaç çıkar? on iki çıkar. Bana diyor ki X Y iki basamaklı doğal sayısının alabileceği kaç farklı değer vardır? Efendim hemen geldik buraya. X Y'leri yazıyor. Etrabe sen kaç buldun yüz otuz iki on bire bölünce? Sen gelmezsen Arguvan. X artı Y eşittir on iki olduğuna göre. Şimdi ben X'e en fazla dokuz veririm. dokuzla neyi toplarsan on iki eder? üç. sekiz ile dördü toplarsan, yedi ile beşi toplarsan, altı ile efendime söyleyeyim altıyı toplarsan, rakamları farklı ya da x eşittir y değil diye bir şey demediği için bunu da alırsın. Efendim buraya beş veririz. Burası yedi olur. Burası dört olduğunda sekiz, üç olduğunda dokuz. Yani toplamda kaç tane sayı yazarsın? doksan üç, seksen dört, yetmiş beş, altmış altı falan filan yedi tane olur. Sevgili arkadaşlar, bol miktarda soru çözmek için tahtamızı siliyoruz ve daha yüksek bir enerjiyle devam edeceğiz. Aklımda fikrimde bir tek basamak çözümleme var. O yüzden de soruları dikkatli bir şekilde çözmeye özen gösteriyorum. Bol miktarda da soru çözeceğiz. X ve Y X iki basamaklı sayılardır. Az önce bu X Y ile Y X'i topladığımızda kaç etmesi gerektiğini söylemiştik. on bir tane X artı Y eşittir kime? elli beş tane X eksi Y'ye. Varsa sadeleştirme yapacaksın. Bakalım on bire böldüm bir, elli beşi on bire böldüm beş. Bunu bir dağıtalım bakalım. X artı Y eşittir beş x eksi beş y şeklinde ifade edebiliriz. Şimdi eksi beş y'yi bu tarafa attın, beş y artı y. X'i bu tarafa attın, beş x eksi x. Çıkartınca dört x eşittir altı tane y'ye. Sadeleştiriyorum. Sadeleştirince üç y eşittir iki x. Anlamı ne? Eşitliğin sağ tarafında üç varsa eşitliğin sol tarafında da üç veya üçün katları vardır. Yani kim olur? üç olur, altı olur, dokuz olur. Çünkü en son dokuzdan sonra rakam yok. Eşitliğin bu tarafında iki varsa öteki tarafında da iki veya ikinin katları olur. iki, dört, altı. O halde yazabileceğin x, y sayıları otuz iki, altmış dört, doksan altı yani üç tane. İşaretliyorsun, bir sonraki soruya geçiyorsun. X, Y ve Z birer rakam olmak üzere. X, Y iki basamaklı bir sayı ise bunu açarsın, on x artı y dersin. Artı x artı y artı z de buradan gelir, eşittir doksan beş. Topluyorum. on bir tane x artı iki tane y artı z eşittir doksan beş. Bir şey fark etmiyorsun ama sana fark ettireyim. Temel kavramların ilk videosundan buraya gelinceye kadar geçen sürede hep birbirine benzeyen şeyler kullanıyorsun. Bunu ta denklem <coughs> özür dilerim. Bunu ta denklem çözmeye kadar da götürüyorsun. Aslında sen farkında olmadan konular ilerledikçe daha çok ilerliyorsun ve bir sonraki konuyu da bir önceki konuyu da en iyi şekilde öğrenmiş ve tekrar etmiş oluyorsun. Şimdi buraya geldim. Değer vereceğim. Tanıdığım en büyük rakam dokuz. dokuz versem dokuz çarpı on bir doksan dokuz eder. Olmaz. Niye olmaz arkadaşım? Çünkü eşitlik doksan beş. O halde kaç veriyorum? sekiz verdim. sekiz çarpı on bir seksen sekiz. doksan beşten sekiz çıktı yedi. Bak bana aslında x'in en çok kaç olacağını söylemiş. dokuz olamayacağına göre sekiz olmuş. Bunu gösterdim. Ama biraz ayrıntı yapalım. Olur ya başka bir soru tipinde der ki sana kaç farklı x, y, z üç basamaklı sayısı yazılabilir? So, toplamının yedi olması lazım. Yani ben buraya bir verirsem beş olur. iki verirsem iki kere iki dört, yedi olabilmesi için üç olur. üç verirsem altı, yedi olması için bir olur. Bunlar da rahmetli Kemal Sunal'ın dediği gibi fazla bilgi göz çıkartmaz efendim. Bu da burada dursun diyoruz. Dördüncü soruya geçiyoruz. Şimdi bir tane üç basamaklı dört A B sayısı varmış. Bu sayı iki basamaklı A B doğal sayısının yirmi bir katına eşit. Aslında şu anda farkında olmadan sayı kesir problemlerinin denklemle çözülecek sorularını da yapmış oluyorsun. Şu virgüller bile bizim için çok önemli. Şimdi dört A B üç basamaklı sayısı iki basamaklı A B sayısının yirmi bir katına eşit. Ne yapacaksın?
Şu dört A B dediğin dört yüz artı A B iki basamaklı sayısı. Bak şöyle gör. dört yüz yirmi üç olsa dört yüz artı yirmi üç demektir. dört A B ise dört yüz artı A B iki basamaklı sayısı. O da eşitmiş yirmi bir tane iki basamaklı A B doğal sayısına. Bunu bu tarafa attın. yirmi tane A B doğal sayısı eşittir. Kime? dört yüze. Şimdi dört yüzü yirmiye böldük. A B eşittir kaç çıktı? yirmi çıktı. A B'yi sormamış bize. Neyi sormuş? A çarpı B'yi. E bunlardan biri iki, diğeri sıfır. Zaten bir işin içinde sıfır varsa sonuç bitmiştir. Sıfırdır. Gittiği yeri mahvetti bıraktı arkadaşlar. Şimdi bu soruyu da tamamladık. Çok sorumuz var. Çok çalışacağız. Çok çözeceğiz. Çok emek vereceğiz. Ama sonunda çok mutlu olacağız arkadaşlar. Ve beşinci soruda diyor ki rakamları toplamının üç katından sekiz fazla olan, üç katından sekiz fazla olan iki basamaklı doğal sayının rakamları toplamı kaçtır? Vay vay vay. Yani sana aslında şunu söylüyor. A B iki basamaklı sayısını aldın. Bu rakamları toplamının üç katının sekiz fazlasına eşit. sekiz fazlasına neymiş? Eşitmiş. Tekrar ediyoruz. Rakamları toplamının üç katının, üç ile çarptım, sekiz fazlasına eşit olan iki basamaklı sayıları araştırıyoruz. E bir çözümleyelim. Bu iki basamaklı A B sayısı on A artı B'dir. E bunu da bir dağıtalım bakalım ne geldi? üç A artı üç B artı sekizdir. Şimdi elmaları armutları birbirinin yanına gönderelim. üç A'yı bu tarafa attık. on A'dan üç A çıktı yedi A. B'yi bu tarafa attık. üç B'den B çıktı iki B artı sekiz. Ne yapacaksın? Bu saatten sonra ne sağlıyor ona bakalım bu işlemin içinde. Şimdi çok kritik bir eşitteyiz. yedi A eşittir iki B artı sekiz. Arkadaşım bu sayıyı sağlayan değerlere bakacağız. Demek ki çok fazla yok. Ben nereden başlıyorum? Buradan başlıyorum. Diyorum ki ben buna bir versem yedi kere bir yedi eder, bu olmadı. Ben buna iki versem, korkma yani ha. Değer vermekten korkma. Yanlış yapmaktan korkma. Çünkü yanlışlarımız bizi doğru sonuca götürecek. Ve kaybetmekten en önemlisi asla korkma. yedi kere iki on dört. on dörtten sekiz çıktı altı. O zaman buraya ne kaldı? üç. yedi kere üç yirmi bir. Doğru mu? yirmi birden sekiz çıksa ne olur? yirmi birden sekiz çıkınca ne oldu etrabe? Söyleyecek bak, biraz bekleyin.
He, vallahi helal olsun. yirmi birden sekiz çıktı on üç. on üç ikiye bölünmez. Bunu alamazsın. dört verdin. dört kere yedi yirmi sekiz. sekiz çıktı yirmi kaldı. iki B yirmi olabilmesi için B'nin on olması lazım. on diye bir rakam yok. Dolayısıyla dördü alamazsın. Dolayısıyla A ikidir. Dolayısıyla B üçtür. Rakamlarını toplarsan da A artı B eşittir beştir. Kolay ama biraz ilgi isteyen önemli bir soru arkadaşlar. Yani bazı matematik sorular da kadınlar gibidir. İlgi isterler. İlgisiz bırakmayınız diyoruz. Kimi? Matematiği unutmayın başka kimseye. Şu anda başka kimseye şu anda ilgi göstermeyin. Sadece matematiğe ilgi gösterin. Bu videonun bu kısmını da alın beyler, paylaşın, unutmayın. Evet, şimdi görüyoruz A B ve B A iki basamaklı doğal sayılar demiş. Biz neyi biliyoruz? İki basamaklı A B ile B A'yı toplayınca on bir tane A artı B eder. İki basamaklı A B'den B A'yı çıkartınca dokuz tane A eksi B eder. elli beş bölü yirmi yedi. Tamamen ilgiyi nereye gönderiyorsunuz? Matematiğe. elli beşi on bire böldük beş. yirmi yediyi dokuza böldük üç. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? İçler dışlar çarpımı. Yani üç ile A artı B'yi çarpıyorum. üç A artı üç B. beş ile A eksi B'yi çarpıyorum. beş çarpı A beş A eksi beş çarpı B beş B şeklinde ifade ettik. Eksi beş B'yi bu tarafa attık. üç B ile toplayınca sekiz B. üç A'yı o tarafa atınca beş A'dan üç A çıkınca ne oldu? iki tane A. ÖSYM ne demişti? Sadeleşecek bir şey varsa sadeleştir. dört B eşittir A. Koşulu sağlayan A B'leri soruyor. Diyorum ki sen B'ye bir verirsen A dört olur. iki verirsen sekiz olur. üç verirsen zaten A rakam olmaz. üç kere dört on iki eder. A B iki basamaklı sayılarını alıyorum. kırk bir, seksen iki. Mesela ne yapıyorlar biliyor musun Etra abi? on dörde yirmi sekiz oluyor. Sınav anında hızlı okuyor. Aslında hiç buna gerek yok. kırk bir, seksen iki. Topladığın zaman kaç etti? yüz yirmi üç etti. Evet arkadaşlar, sorularımızı birazdan çözmeye devam edeceğiz tahtayı sildikten sonra. Sene iki bin on sekiz, evde oturuyorum. Bir telefon geldi ve bir öğrencimiz başka bir öğrenciye benim telefon numaramı vermiş. Kamu personeli seçme sınavından dolayı askerdeymiş ve atanamadığı için bir yıl boyunca çok yoğun ders çalışmış. Çok yoğun ders çalıştığı için de olmayınca askere gitmiş ve felsefe grubu öğretmeniydi. Alımları o günkü şartlarda çok azdı. Bu defa ruhsal olarak bunalıma girmiş, askerde ekonomik sıkıntılar yaşıyor.
Maalesef kullanmak istemiyorum ama kendi hayatıyla ilgili <laughs> sonlandırmak gibi bir mücadelesi olmuş. Arkadaşlarıyla paylaşınca benim aramamı istediler. O günkü şartlarda kendisiyle konuştum. Ona bir tek şey söyledim. Hayatta hiçbir zaman bir soru kitapçığına ya da alınan bir puana onun kişiliğini, karakterini, geleceğini etkileyecek kadar anlam yüklememesi gerektiğini anlattım. Hep söylüyorum, hayat bir soru kitapçığından daha fazlasıdır diyorum. Gün oldu, bu arkadaşımızla birlikte asker dönüşü bir yıllık bir süreç yaşadık. Önce memur oldu. Memur olduktan sonra öğretmen olarak atanmak istiyordu. Yetmedi. Bir şeyi başarabildiğinden sonra ikinci kısmı o kadar rahat geliyor ki. Sonra ertesi yıl bir daha sınava hazırlandı. Bu defa öğretmen olarak hayatına devam ediyor. Öyle anlar, öyle dakikalar gelecek ki, o kadar size ağır yükler yüklenecek ki, siz dünyanın son nefesinin o an olduğunu hissedeceksiniz. Ya da çok emek verip o anda karşılığını alamadığınızda pes edeceksiniz, vazgeçeceksiniz. İşte kırılma noktası burası. Sınava gereğinden fazla anlam yüklemeyin. Siz bu sınavı kazansanız da kazanmasanız da, atansanız da atanmasanız da, aldığınız puanlar sizin başarı sıralamanız değil. Çünkü çok alım yapıldığı zaman, bakın çok önemli, çok alım yapıldığı zaman çok düşük puanlarla atanabiliyorsunuz. Az alım yapıldığı zaman da çok yüksek puanlarla atanamamış olabilirsiniz. O yüzden kendinize haksızlık etmeyin. Hiçbir şey, hiçbir kimse, hiçbir sınav sizden daha değerli değil. Yeter ki kaybedince vazgeçmeyin, bir daha deyin. Aynı şeyi matematik için de söylüyorum. Çok zorlanabilirsiniz, öğrenmek için çok emek vermeniz gerekebilir ama yere düştüğünüzde asla vazgeçmeyin. Ben de vazgeçmiyorum. Buradayım ve şu anda kalan sorularımı tamamlamak için sizler evlerinizde bizi izlerken biz her şeyden ödün vererek, fedakarlık vererek sizlere ulaşmaya çalışıyoruz. Evet, bu hikayeyi burada sonlandıralım. Şimdi asıl işimiz olan, şu an yapmamız gereken olan dersimize geçelim. Yedinci sorudayız. X, Y, Y X ve üç Z iki basamaklı sayılardır. Bize diyor ki, şunu söyleyeyim hemen. Bize diyor ki X Y eksi Y X. Ben bunu tanıyorum, bunun kim olduğunu biliyorum. Kimdi bu arkadaşlar? dokuz tane X eksi dokuz tane X eksi Y eşittir üç Z iki basamaklı sayısına. Bakın şunu söyleyebilirsiniz. X Y'ye eğer dört verdiğinizde dört kere dokuz otuz altı. Hocam niye üç vermediniz? yirmi yedi ettiği için. Niye beş vermediniz? Hocam kırk beş ettiği için. Yani bunlar benim için Anlamsız. Her zaman söylüyorum. Aradığını bulana kadar dene. Vazgeçme. O halde z de kaçtır buradan? altıdır. Yani x eksi y dediğimiz ifade dört, z dediğimiz ifade altı. Peki bize ne sormuş? Bize demiş ki hocam x z eksi y z ifadesinin sonucu kaçtır? Sana diyor ki denklem çözme. Önce burada her ikisinde z'ler ortak olduğu için z ortak parantezini al. X eksi y. Sonra bana diyor ki x eksi y gördüğün yere dört yaz. Z gördüğün yere altı yaz. A bunların ağzının üstüne çarp yerleştir. Kaç etti? yirmi dört. Efendim yedinci soruyu tamamladık. sekizinci sorudayız. X Y beş ve yedi X Y üç basamaklı sayılardır. Ben bir şey biliyorum. Önce onu anlatayım sana. Bu X Y beşi gördüğümde bu on tane iki basamaklı X Y sayısı artı beş değil mi? Sonra bu yedi X Y'yi gördüğümde bu da yedi yüz artı iki basamaklı X Y sayısı değil mi? Evet, dersin başında tahtanın en ucunda bununla ilgili bahsettim. Önemli olduğunu da söyledim. Nah, şurası da yeriydi arkadaşlar. Haberim var. Şimdi hemen söylüyorum. Diyorum ki bunları götürüp yerine yazalım. üç çarpı on tane iki basamaklı X Y sayısı artı beş artı on sekiz eşittir yedi yüz artı iki basamaklı X Y sayısı. Yine denklem çözme yapıyoruz. Efendim üç ile onu çarptık, otuz tane iki basamaklı X Y sayısı. üç ile beşi çarptık, on beş etti. Artı on sekiz var, eşittir yedi yüz artı X Y. Etrabe hazır ol, sana çok iş düşüyor burada. Hazır ol, kendini hazırla. Şimdi bu otuz tane iki basamaklı X Y'den bir tane X Y çıkınca yirmi dokuz tane X Y iki basamaklı sayısı oluşuyor. Peki on beş ile on sekizi topladın, kaç etti? otuz üç. yedi yüz eksi otuz üç diyorum. yedi yüzden otuz üçü çıkartıyorum. Sonra onu yirmi dokuza böleceğim. yedi yüzden otuz üç çıkartınca altı yüz altmış yedi kaldı. Eşittir yirmi dokuz tane X Y. Şimdi altı yüz altmış yediyi yirmi dokuza bölüyorum. Bakalım ne geldi? X Y iki basamaklı sayısı kaç çıktı? Evet Etrabe, X Y yirmi üç oldu. Dolayısıyla bize X artı Y'yi sormuş. iki artı üçten kaç çıktı? beş çıktı arkadaşlar. Dokuzuncu sorudayız. Müthiş bir soruyu geride bıraktık. Şimdi klasik bir sorudayız. üç basamaklı bir doğal sayı alıyorsun. Mesela ne olsun? A B C doğal sayısını aldın. Bu doğal sayının soluna, solumuza bak sol tarafına ne ekliyorsun? dört ekleyince dört A B C doğal sayısı, bu da kime eşitmiş? M'ye eşitmiş.
Aynı doğal sayının sağına beş yazıldığında, sağına beş yazıldığında A, B, C beş olur. Bu sayının adı da ne oldu? N harfi oldu. Ne oldu derken yani ne oldu? N harfi oldu. Şimdi M eşittir dört A B C'ye, N sayısı da eşittir A B C beşe. İki tane dört basamaklı sayı var. Ve yine burada bizi düşünmüşler, incitmemişler. M artı N eşittir altı bin beş yüz kırk altı demişler. Taraf tarafa topluyorum. M artı N eşittir kime? altı bin beş yüz kırk altıya. Operasyon başlıyor. O halde şu mavi kalemimi alacağım. Diyorum ki C sayısı bir olmalı. bir ile beşi toplayınca kaç etti? altı. C bir olduğunda sonucun dört edebilmesi için B'nin üç olması lazım. B üç olduğunda sonucun beş etmesi için A'nın iki olması lazım. Zaten dört ile ikiyi toplayınca da kimi veriyor bize? iki yüz otuz bir, yani A B C oldu. Sonuçta altı bin beş yüz kırk altı oldu. üç basamaklı sayının rakamları çarpımı. A sayısı iki, B sayısı üç, C sayısı bir. A çarpı B çarpı C kaç etti? altı etti sevgili arkadaşlar. Basit, anlamlı, karmaşık değil. A B C sayısını aldın, soluna dört yazdın M. Sağına beş yazdın N. Taraf tarafa topladın altı bin beş yüz kırk altı. Buradan sonuca ulaştık. Gitti arkadaş. Şimdi sen burada uzun uzun çözümleme yaparsan sonucu çok uzun bir yolla çözersin, bulursun. Belki de bulamayabilirsin. O yüzden pratik şeylere dikkat edelim. Bak yine pratik bir şey söyleyeceğim. Şimdi K L M üç basamaklı bir sayı. O zaman yüz K artı on L artı M. Yani yüzler, onlar, birler. Efendim bize demiş ki A çarpı K L M ifadesinin değeri kaçtır? Ama K çarpı A'nın beş. Ben bunun her tarafını yüzle çarpıyorum mesela. Neden yüzle çarpıyorum? Çünkü yüz tane K çarpı A eşittir beş yüz etti. Bunun her tarafını onla çarpıyorum çünkü L onlar basamağında. on tane L çarpı A eşittir ne yaptı? yüz elli etti. Bu da birler basamağında olduğu için M çarpı A eşittir kime arkadaşım? ona. Şimdi ben bunları taraf tarafa topluyorum. yüz K çarpı A, on L çarpı A, M çarpı A eşittir beş yüz, altı yüz elli, altı yüz altmış. Harikayım. Öncelikle hepsinde A olduğu için bunları A parantezine aldım. yüz K artı on L artı M eşittir altı yüz altmışa.
Peki arkadaşım, şunu açtığın zaman zaten bunu elde ettiği için bu kimdir? K L M üç basamaklı sayısıdır. A ile çarpınca da sonucu kaçmış? altı yüz altmış. Başka hiçbir işleme gerek yok. Bu sorumuzu daha tamamladık. Bir sorumuzu daha tamamladık. Bir videomuzu daha tamamladık. Ama basamak çözümleme bitmedi. Çünkü daha çözecek çok sorumuz var güzel dostlarım. Şu anda ben size tavsiye ediyorum. Bir su için, bir çay için, evin içinde bir dolanın, kütüphanedeysen çık dışarı bir hava al, sonra direkt buraya gel.